yedi bin iki yüz elli altı sayılı kanunun borç yapılandırma kapsamına giren iki bin yirmi Ağustos ayı öncesi dönemine ait kesinleşmiş sigorta primleri, genel sağlık sigortası primleri, işsizlik sigorta primleri, otuz bir on iki iki bin yirmiden önceki kesinleşen idari para cezaları, iş kazası, meslek hastalığı veya malulük sonucunda doğan rücu alacaklar, yersiz ödenen gelir ve aylıklardan, aylıklardan doğan alacaklar, Bağkur sigortaların daha önce durdurulan hizmet sürelerinin iadesi halinde doğan alacaklar, isteğe bağlı ve toplu sigortası primleri. Kanunun yayımı tarihinden önce asılları ödenmiş alacakların henüz ödenmemiş ferileri. beş bin beş yüz on sayılı yasanın ek beş, ek altıncı maddeleri ile iki bin dokuz yüz yirmi beş sayılı kanun kapsamındaki sigortalardan doğan primler altı bin yüz seksen üç sayılı yasanın kırk sekizinci maddesi kapsamında tahsillendirilen alacaklar yapılandırma kapsamındadır. Başvurular nasıl ve nereye yapılır? İşverenlerce e-sigorta kanalıyla şahsen veya posta yoluyla ilgili sigorta il müdürlüklerine, sigorta merkez müdürlüklerine, dört B Bağkur sigortaları tarafından e-devlet üzerinden şahsen veya posta yoluyla herhangi bir sosyal güvenlik il müdürlüğüne veya sosyal güvenlik merkez müdürlüğüne, primleri kendi, kendi ödeyenlere e-devlet üzerinden şahsen veya posta yoluyla dosyaların olduğu yerdeki sosyal güvenlik il müdürlüklerine, sosyal güvenlik merkez müdürlüklerine, kamu idarelerinin dört C borçları için e-sigorta kanalıyla elden veya posta yoluyla Sigorta Primleri Genel Müdürlüğü Primler Daire Başkanı Ankara'ya, kamu idarelerinin idari para cezaları için ise e-sigorta kanalıyla veya elden ya da posta yoluyla işverenin bağlı bulunduğu Sosyal Güvenlik İl Müdürlüklerine, Sosyal Güvenlik Merkez Müdürlüklerine, Müdürlüklerine otuz bir on iki iki bin tarihine kadar başvuru yapabileceklerdir. dört B Bağkur sigortaları İ H borçları için sigorta dosyalarının olduğu yerdeki Sosyal Güvenlik İl Müdürlüklerine, Sosyal Güvenlik Merkez Müdürlüklerine otuz bir sıfır bir iki bin yirmi bir tarihine kadar başvuru, başvuru yapabileceklerdir. Genel sağlık sigortası prim borçlarının yapılandırması için başvuru şartı aranmaz. Yapılandırmanın bozulması, yapılandırma tahsislerinden ilk iki tahsidin süresinde ödenmemesi, İlk iki tahsis süresinde ve tam olarak ödenmekle birlikte bir takvim yılı içerisinde ikiden fazla tahsisin ödenmemesi veya eksik ödenmesi, ödenmesi durumunda yapılandırma bozulacaktır. Ayrıca tahsisli ödemelerde tahsisin yüzde onu geçmemek üzere on T L'ye kadar eksik, eksik ödemeler yapılandırmayı bozmayacaktır. Yapılandırmanın bozulması halinde borçlar, borçlular ödedikleri tahsil tutarı kadar yapılandırma hükümlerinden yararlanabilecektir.
Diğer ödeme avantajları. Prim borcu bulunan Bağkur sigortalarının borçlarını sıfır bir sıfır iki iki bin yirmi bir tarihine kadar öde, ödeyeme, ödeyememeleri veya yapılandırma kanunu kapsamında yapılandırmamalar halinde otuz bir on iki bin yirmi Ekim ayı dahil tarihinden önceki prim borcu bulunan hiz-, hizmetleri durdurularak prim borçları silinecektir. Faaliyetlerine devam et-, edenlerin ise sigortaları sıfır bir on bir iki bin yirmi tarihinden yeniden başlatılacaktır.